Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Damla. Bugün günlerden beş Ocak iki bin yirmi beş Pazar günü. <laughs> Ben YouTube'a geri dönmeye karar verdim. E, çünkü böyle TikTok'ta ya da Insta'da böyle sürekli gününü çekenlere falan böyle çok kıskanmaya başladım. Sonra ben de dedim ki Damla, senin zaten bir YouTube kanalın var. Orada çekmeye başlaman <laughs> yerine YouTube'a çekmeye başlaya devam edebilirsin düşündüm. Ee, eski videolarımı editleyecektim. Böyle bir video falan çıkıyordu ama dedim ki niye yani? Niye eskileri yükleyeyim ki yenisini çekmek varken? Bu sabah uyandım. Bu sabah salak gibiydim bu arada. Kalp çarpıntım falan var bir haftadır. Bu sabah saçma sapan bir kahvaltı sonrasında ödev yaptım. Ders hazırlığımı yaptım. Sonra dedim ki bulaşık yıkadım. Bakın abartmıyorum, bir aydır falan bulaşık yıkamıyordum. Yani o kadar böyle bir yoğunluk, bir boş vermişlik falan çekiyordum. Yıkamışken dedim ki su koyayım ve mantı yapayım. Sonra mantı yapmak için suyumu bir koydum. Elektrikler gitti. Bir saate falan gelecekmiş. Ee, ondan sonra da duş almam lazım. Sonra da e, artık finallerime çalışmaya başlayacağım. Haftaya finallerim başlıyor. E, mantımı annem dedi ki eğer suyu kaynadıysa e, kapağını kapat. O dedi kendi kendine pişer. Bir ona bakıp kontrol edeceğim. Belki biraz pişmiştir, yerim. Yani kötü bir noktada değil. Ama güzel. Superfresh'in donmuş mantısını kullanıyorum arada. Çok güzel. Yoğurdum. Ve tabii ki Kızılcık izleyeceğim <laughs> şimdi bunu yerken. Arkadaşlar hello Z. Saat dokuz buçuk oldu. Ben duş falan aldım. İşte mantımı yedim. Saçlarımı falan kuruttum. O arada keşke ders çalışsaydım. Ama biliyorsunuz çalışmadım. <clears throat> Burası bu şekilde açık. Ve çalışmamı bekliyor. Ihlamur falan yaptım kendime çünkü biraz böyle kalbim çok çarptı. Şimdi bir saat falan edebiyat çalışacağım. Sizi de kenara koyup hızlandıracağım. Birlikte çalışalım diye. Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün günlerden altı Ocak Pazartesi. Odada yalnız değilim. İçeride uyuyan biri var. O yüzden sessiz konuşuyorum. Kendime bu sene her sabah dokuzda uyanma sözü verdim. Çünkü diğer türlü gün bitiyor. E, uyandım, kahvaltı yaptım. Şimdi ders çalışacağım. Bir buçuk saat kadar. Sonra Neva'yla yemekhaneye gideceğiz. Arkadaşlar şimdi hazırlandım. Dışarıdaki gürültü. Evet, şimdi hazırlandım. Üstüme bu kazağı giydim. Altıma ben kot pantolon giydim. Ve botlarımı giydim. Üstüme de bu pofuduk montumu alacağım. Zaten sadece öğle yemeği yiyip geri geleceğim yurda.
Yemekte de nohutla pilav varmış. Arkadaşlar bakın yanımda kim var? Ne var? <laughs> Çok utanç verici bu arada. Şimdi Yağmur'u bekliyoruz. O gelsin. Vejeteryanda yiyeceğiz. Öyle Neva glow up geçirmemiş mi? <laughs> Glow up geçirdi. Öyle şimdi bekliyoruz. Çok kalabalık, utandım biraz. En sevdiğim, en sevdiğim. Senin de en sevdiğin değil mi?
Benim de en sevdiğim.
<laughs> Senin de en sevdiğin.
Benim de
En sevdiğim, en sevdiğim. Arkadaşlar biz şimdi Neva'yla eczaneye gittik. İşimiz vardı. Ee, sonra burada biz bir yer var Zeynel diye. Bizim okulun içinde, kampüsün. Oraya kahve içmeye geldik ama biliyorsunuz ki ben kahve içemiyorum çarpıntım <laughs> olduğu için. Ben sıcak çikolata söyledim. Neva bayan da Türk kahvesi söyledi. Öyle şimdi onları bekliyoruz. Arkadaşlar bakın kimler var. Sıla ve Nevoş. Ee, akşam yemekhanesi kaçırdık ringi.
Link bu arada.
Koş! Ringi kaçırdık.
Ya
Ringi kaçırdık. Kaçırdık. Köpeğe bakın.
insanlara.
Neyse.
Ne geçmiş?
Sor istersen.
Evet. Soralım, ona göre bekleyelim.
Ben sormam.
<clears throat> Önce boğazımı temizleyeyim.
Bir şey geldi.
<clears throat> Ne bu?
Egoymuş.
Bu A B.
Hmm.
Nereye gidiyor abi? Lacivertmiş.
Bu A.
Çünkü bilmediler. Yürü, ne yapalım o zaman? Plan nedir?
Ben yürümem, köpek var.
Ben ya burada mı bekleyeceğiz?
O zaman K K M'ye yürüyelim.
İşte onu sordum.
K K M? K K M'ye gidiyoruz. Şimdi K K M'ye yürüdük. Şimdi ring bekliyoruz.
Ve bayağı
Koştuk ringe. Bizi almadılar. Ring şoförü bizi beklemedi. Ayıp etti biliyorsunuz bu noktada. Öyle şimdi bekliyoruz ring. Selam arkadaşlar.
Bekliyoruz.
Bugün günlerden yedi Ocak salı olması lazım. Ee, bugün çarşaf yani nevresim değiştirme günü. Ee, sabah dokuzda uyandım. Ee, ondan sonra şöyle bir kahvaltı yaptım. Aşağıdan simit aldım. Şimdi de çarşaf nevresimlerimi değiştirdikten sonra ders çalışmaya devam edeceğim. Ee, saat on ikiye kadar çünkü. Sonra öğle arası falan giriyor. Hazır böyle minik bir ara vermiştim. Onu yapalım istedim. O zaman birlikte çıkartalım. Sonra ben aşağı inip geleyim. Sonra birlikte de geçirelim. Nefes nefese kaldım. Verdim. Aşağıya temizleri aldım. Şimdi geçiriyoruz.
Arkadaşlar şansıma üstünde ODTÜ sembolü <laughs> olan kılıf geldi. Arkadaşlar yapamıyorum ya. Gerçekten o kadar sıkılıyorum ki edebiyat çalışırken. Bayılmak üzere falanım. Daha yapmam gereken galiba üç üç tane şey var. Benim böyle okuma, şiir minvalinde. Yok ya. Ben yapamıyorum galiba ve ikinci dönemde bunun ikincisini alacağım. Çalışmak üç gündür altı, tabii üç dört gündür falan çalışmaya çalışıyorum ya. Çalışmaya çalışıyorum ne demek ya? Bayılacağım. Çok sıkıldım. Arkadaşlar şimdi çalışmam gereken kısımları bitirdim. Şöyle açayım, ışık gelsin. Pilates'e çıkıyorum. Ee, ama size ne giydiğimi göstermek istiyorum. Böyleyim. Çok basic. Çok günlük. Bu annem almış. Ona e, kısa geldiği için bana verdiği bir kazak, sweatshirt. İçine böyle beyaz giyince beğendim. Çok giymek istemiyordum ama iyi oldu. Altıma da pantolonu bu sene aldım. Yani geçen sene aldım. İndirimden, Black Friday'den. Bu da böyle oldu. Altıma da botlarımı giyeceğim. Hatta giyeyim. Bir dakika.
Şu engellinin oraya gidelim mi?
Arkadaşlar bakın yanımda kim var? Nevoş'la pilatesten çıktık. Şimdi ring bekliyoruz ve çiğ köfte söyledim. <laughs> Yanımdan geçti. Bir tek ben. Şimdi ring bekliyoruz ve çiğ köfte söyledik.
Yaşasın. En sevdiğim, en sevdiğim.
Yemek sepetindeki sepette yüz elli kodu sayesinde altmış beş liraya yiyoruz. Dürüm artı içecek.
E, bu videodan sonra da e, Damla iki yüz koduyla <laughs> tek kart e, kupon alabilirsiniz arkadaşlar.
Hayır tabii ki de öyle bir şey yok. Henüz o kadar büyümedim. İnşallah o günlerde.
Sen bununla ceza yemiyorsun şimdi. Yemek sepeti dava açıyorsun.
Yemek sepeti reklam. <laughs>
Hashtag reklam değildir.
Hashtag reklam değildir. Ama mecburi reklam. Öyle şimdi bekliyoruz gelsin. Mama yiyeceğiz. Arkadaşlar herkese selam. Bugün Yiğit'le ders çalışmaya geldim. Çok güzel bir yer bu. İnanılmaz. Ve kimse yok. Sabaha kadar ders çalışacağız.
Herkese selam. Bugün günlerden dokuz Ocak Perşembe. Bugün benim edebiyat sınavım vardı. Fena geçmedi. Aslında bu videoyu dün kapatıp dün yükleyecektim ama dün hastaneye gittik, kalp çarpıntım biraz kötüleştiği için. Bugün daha iyiyim. O yüzden bugün videoyu kapatıp bugün yüklüyorum ve şimdi hemen açacağım. Ve çekmeye vlog devam edeceğim. O zaman bir sonraki videoya kadar hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.